Merhaba. Merhaba.
Yapalım yoksa direkt hocamız soru cevap şeklinde. Evet, ilk soruyu alalım.
It's a special game for us. For me it's a, and for my team it's a, it's a bonus game.
Güzel dilekleriniz için öncelikle teşekkür etmek istiyorum. Bugün
Nasıl yakalandı? E, antrenmanlarda, soyunma odasında.
I said it many times before, but uh, for me the most um, that is our, our most important thing what we what we have. I decide the squad, and with this squad we want uh, to do our best also against Galatasaray, but it's not so easy.
Bugün her zamankinden daha fazla kamera görüyorum. Ee, bu da oynayacağımız maçla alakalı olsa gerek. Bizim için özel bir karşılaşma olacak. Bizim için ekstra diyebileceğimiz önemde olan bir maç olacak. Ee, tabii çok iyi bir takıma karşı, çok güçlü bir takıma karşı oynayacağız. Biz de hazırlıklarımızı ona göre yaptık. Tabii nasıl bir maç olacak onu göreceğiz. Ee, en iyi kadroyu çıkarmaya çalış, e, çalışacağım tabii ki. Ve en iyi e, oyunumuzu sergilemeye çalışacağız. Ama zor bir maç olacak mutlaka.
I never changed my goal, and uh, you know, I have uh, um, yeah, I have one uh, um, one thing what I said, forty, forty-two, and then
Tabii başkanımızın ne düşündüğünü, e, tam olarak ne istediğini elbette ki bilemiyorum ama esprili bir şekilde buna cevap veriyorum. E, Türkiye'de tabii bu durumlar hakemle alakalı olan kısma cevap verecek olursam e, farklı olabiliyor. Almanya'dakine farklı. Yani hakemin e, Galatasaray'dan bilet almış olması, maçlarına gidiyor olması vesaire e, bizi çok ilgilendirmiyor açıkçası. Biz takım olarak elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağız. İyi bir sonuç alacağız. Puan ya da puanlara ihtiyacımız var çünkü eğer biz Galatasaray'dan, Galatasaray karşılaşmasından iyi bir sonuç alacak olursak kesinlikle e, lige heyecan katacağımızı düşünüyorum. E, bizim hedefimiz zaten iyi bir sonuç almak. E, daha önce belirlemiş olduğumuz bir e, puan hedefimiz vardı, kırk iki puan. E, bu da zaten ligde kalmak için belir-, belirlemiş olduğumuz bir puandı. O kırk iki puana ulaştıktan sonra tekrardan e, yeni bir hedef için konuşabiliriz.
it's not so easy, but um, I'm, I'm very happy to, to play against Galatasaray, and, uh, and then we will see. We want to do our best, and then we will see what, what happens in the game.
Tabii sadece Fenerbahçe taraftarının veya sadece Fenerbahçe'nin izleyeceği bir karşılaşma olmayacak. Ee, bu maç aslında sadece Fenerbahçe, Galatasaray veya bizim için önemli değil. Ee, ligin tamamı için çok çok önemli. Daha önce de söylediğim gibi e, iyi bir sonuç almak için oynayacağız. Ee, eğer iyi bir sonuç alacak olursak ligde de bir heyecan e, Lige iyi bir heyecan katma fırsatımız olacak. Ee, iyi bir sonuç almaya çalışacağız. Elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağız elbette. Tabii ki de zor bir karşılaşma olacak. Galatasaray gibi bir karşı Galatasaray gibi bir takıma karşı oynayacak olmaktan ötürü de çok mutluyum.
And this for us is uh, it's amazing. This is uh, uh, at this moment is a very good success uh, for, for my team, and we, we will go on.
Sonuçta çok geniş bir kadrosu olduğu için avantaj olur mu olmaz mı bilemiyorum ama Galatasaray deplasmanda olmuş olsaydı belki bir avantajdan bahsedebilirdik. Oyuncularımla da zaten konuşma fırsatım oldu bu maçtan da. Elimizden geldiğince iyi bir oyun sergilemekle birlikte zevk almaya çalışacağız. Ee, sonuçta çok iyi bir rakibe karşı oynayacağız. Ee, tabii on bir maç sonrasında belki birçok insan bizden böyle bir başarı beklemiyordu. Sonuçta şu an Galatasaray birinci sırada ve biz ikinci sıradayız. Birinci sırada olan takımla ikinci sırada olan takımın karşılaşması olacak. Takım olarak, e, takım olarak çok iyi bir başarı elde ettik şimdiye kadar. Bu şekilde de devam etmek istiyoruz.
We are prepared for all, and then uh, yeah, we have to see in the in the first minutes what they want to do, and we want to give our answer.
Tabii bizim için çok önemli olan bir şey varsa özellikle ilk düdükten itibaren takım olarak çok diri durmamız, çok uyanık olmamız, uyumamamız gereken bir karşılaşma. Çünkü Galatasaray çok iyi baskı yapabilen ve önde basmaya çalışan ve olabildiğince erken gol bulmaya çalışan bir rakip. E, attı, attıkları gollere bakacak olursak birçoğunu ilk yarıda atıyorlar ikinci yarıya oranla. E, bazen de tabii ki de sistemlerinde değişiklikler yapıyorlar. Bazen e, dediğiniz gibi iki forvetle oynayıp bazen de tek forvete dönüp bir tane de on numarayla oynadıkları da olabiliyor. Biz de hazırlıklarımızı buna göre yaptık. Tabii oyun başladıktan sonra elbette ki o onların o baskısına e, öncesinde mutlaka hazırlıklarımız olacak ama oyun başladıktan sonra onların bize karşı nasıl oynayacağını gördükten sonra bizim de mutlaka onlara e, vereceğimiz önlemler, alacağımız önlemler olacaktır. E, bu maç çok ilginç bir maç olacak. Biz ise attığımız gollerin birçoğunu ikinci yarıda atıyoruz. Onlar ise birinci yarıda atıyorlar. Bu maç gerçekten ilgin, e, ilginç bir maç olacak. Kulübede oturup da daha sonrasında oyuna giren oyuncularımız da